Hoş geldiniz Ev İşlerim YouTube kanalıma. Evet, sizlere bugün çok güzel e, çiğdem iğne oyası hazırladım. Çiğdem çiçeği. Evet, arasına hemen yapraklarını yaparak devam ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Hemen burada yapraklarımı yapıyorum. Diğerine geçip zürafa yapıyorum. Zürafamda içine girip tepesine çıkıyorum. Evet, bu şekilde. Buraya kirpik yapacağım. Evet, kirpiğin boyunu ayarladım bu şekilde. Onun tepesine çıkıyorum hemen. Tekrar dibine iniyorum. Sonra onun tepesine çıkıyorum. Bu şekilde ara modelimizi yapıyoruz. Buradan doğru zürafaya giriyorum. Tekrar dibine gitmiyorum. Evet, bu şekilde ara modelimizi yapıyoruz. Sonra zürafa ile ilerlemek istiyorum. Kaç zürafa koyuyormuşum? altı tane zürafa koyacağım buraya. İlerleyeceğim altı zürafa. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafaya ilerledim. Buna geri dönüyorum. Bir tanesini koyup yanındakine hemen geri döndüm. Ve buraya kirpik oluşturuyorum. Normal boyutlarda kirpik yapacağım beş tane. Evet, ipim bitti. Evet. Buraya beş tane kirpik yapacağım. İpimi değiştirip geleceğim. Evet, beş tane kirpiğimi yaptım. İp atarak buraya geçiyorum.
En baştaki kirpiğe geçtim. Bu şekilde. Buraya tekrar giriyorum. Kirpik yapıyorum. Normal boyutlarda bir tane kirpik koydum. Hemen yanındaki kirpiğime girdim. Daha sonra onun yanındakine giriyorum. Daha sonra onun yanına. Evet. Evet, bu şekilde hepsine girdim. Tekrar en baştakine ip atarak geçiyorum. Evet, buraya tekrar iki kere giriyorum. Ve evet. Tekrar sıradakine giriyorum. Yaprağımızı yapmak için. Evet. Evet. Tekrar bu başa geçiyorum. Ben bu şekilde yaprağımı bitireceğim. Evet. En tepeye kadar hepsini de yaptım. Burada tekrar sırayla hepsine de girerek aşağıya iniyorum. Buraya ineceğim. Evet, bu şekilde güzel çiçeğimizin yaprağını yapıyoruz. Evet, iğnemizi taktım. Evet. Bu şekilde yaprağımı bitirdim. Hemen bunun yanına çiçeğimin saplarını yapmak istiyorum. Boyutunu ayarlayalım. Çok uzun da kısa da olmayacak. Orta boy. Bir. Bir kere daha üstüne çıkıp hemen kirpik yapıyorum. Tekrar onun üstüne.
Evet. Buraya küçük kirpik koydum. Buna çiçeğimi yapacağım. Evet, geri geliyorum. Sonra en dibine gösterdiğim gibi. Evet, bu şekilde. Ben bundan bir tane daha yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, diğerini de yaptım. Diğer sapımı da yaptım. Çiçeğimin yaprağı oldu. Şimdi yapraklarımıza çiçek yapacağız. Evet. Burada ipimi koydum. İğnemin üstüne ilk düğümümü attım. Evet. Burada hemen içine tekrar girip kirpik yapıyorum. Daha sonra içine girip tepesine çıkıyorum. Evet, daha sonra tekrar tepesine. Evet. Tekrar dibine iniyorum arkadaşlar. Bu çiçeğimizi yaptıkça bu burayı dolduracaktır. Geri doğru kayacaktır. Ben yapmasına hemen devam ediyorum. Yanına bir tane daha. Aynı bu yapraktan yapacağım. Evet. Evet. Bu şekilde. Evet. İkinci yaprağımı da yaptım. Dediğim gibi kayıyor. Hemen buraya bir tane daha kirpik yapıp bir tane daha yaprak yapacağım. Tekrar dibine iniyorum. Tekrar tepesine.
Evet. Tekrar bir tane daha yapıyorum buraya. Çiçeğim kendi dilinden burayı doldurdu. Ben yaptım, o ileri kaydı. Evet. Buradan hemen ipimi alıyorum artık. Ben diğerine de, buradakine de aynısından yapıp döneceğim. Evet. Pembe çiçeğimi de yaptım. Ortasına da sarı pıtırcığını, tohumunu yaptım. Şimdi mavi çiçeğimin tohumunu yapacağız. Evet, burada bir püf noktası var, ayrıntı var arkadaşlar. Bu ipimi buraya delikten koyuyorum. Daha sonra şuradan geçiriyorum hemen. Bu şekilde ilk buraya ilmeğimizi, zürafamızı atıyoruz. Evet, bu şekilde tutturdum. Aynı yere tekrar giriyorum hemen. Bir tane daha buraya kirpik yapacağım bu sefer. İp parlıyor gözüme biraz. Evet. Buraya bir tane bu şekilde kirpiğimi yaptım. Aynı yere yine giriyorum. Bir tane daha hemen buraya kirpik yapıyorum. Boyunu ayarladı. Ayarladım mıydı? Evet. Evet. Buraya kirpiklerimizi yaptık. Bu şekilde düzelttim. Evet, bunu kesecek olduğumu da buradan arkaya veriyorum arkadaşlar. Burada ikisini beraber kesiyorum. Burada bir püf noktasını söyleyeyim dedim size. Bu işimiz temiz oluyor arkadaşlar. Biraz daha kısa kesmemiz gerekiyor. Bu şekilde gayet düzgün, güzel çiğdem çiçeklerimiz oldu. Evet. Şu şekilde uzaktan da görecek olursak.
Evet. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Düz yemeniler için harika bir model oldu bence. Düz yemenilere de gider. Çiçekli yemenilere de olur. Güzel olur. Gayet hoş, şık, şıkır şıkır bir model oldu. Evet. Yapacak olanlara kolaylıklar, başarılar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarımız varsa da onlar abone olaraktan benim her videomu anında ulaşabilirler. Zil işaretini de tıklayarak da bu kadar güzel modelleri kaçırmamış olursunuz. Evet.